2 gün önce Nusaybin'deydim. Nusaybin'de Kamışlo sınır kapısında bir nöbet başlattık. Bu nöbetin amacı Türkiye destekli çetelerin Rojava'ya yönelik saldırıların durdurulması talebiydi. Nöbet eylemini duyan Mardin kayyumu hemen bir karar almış. 7 günlük eylem yasağı. Eylem yasağı kararıyla birlikte Mardin ili ve ilçelerinin tamamının giriş çıkışlarına arama noktaları oluşturmuş. Uzun araba kuyrukları, aramalar, GBT'ler vesaire. Bunlar meselenin demokrasi boyutu, insan hakları boyutu. Bunların sizi ilgilendirmediğini biliyorum, o yüzden parasal kısmına geleyim. Mardin'de alınan 7 günlük eylem yasağı kararı nedeniyle bunun maliye getirdiği külfet ile Mardin'de kaç öğrenciye bir öğün ücretsiz yemek verilebilirdi? Bunu hiç hesapladınız mı? Bence hesaplayın, çünkü sizin yaptığınız işin hem bu dünyada hem de öbür dünyada vebali ağır.